Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Soccer Star oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hemen başladık şöyle. Efsane diyor. Şöyle pasladık. Şuradan interneti de kapatalım da ne olur ne olmaz. Şuraya. Güzel. Güçlü dedi. Animasyon mu geldi buraya? Ha, oyuncumuzu seçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bence şu olabilir ya, bu olabilir. Türkiye seçelim hemen. Alttadır. Ha, olur. Türkiye dedik. Şuraya attım. Vur. Allah, vuramadık. Bir daha şuraya attım. Vur. Mük. Seviye iyi eşinizde de. Üçüncü seviyedeyiz. Genç takımdayız. Antrenmanmış. Hop şöyle. Ver pasını. Biz forvetiz herhalde yine. Seviyeyi iyi bitirdiniz diyor yine. Genç takım antrenman dördüncü. Bu da arkadaşlar. Ver pasını. Koş koş koş. Orta. Allah, gitti mi? Yok. Devam. Yine şöyle mi atarım? Uy. Aga be, Roberto Carlos gibi. Serbestmiş de tıklamadım. Çevirebiliyoruz. Gol. Güzel. Güçlü dedi. Haydi bakayım. Devam ki. Hala antrenmandayız bu arada ama. Vur. Allah. Aç ortamı. Şuraya açtım. Vur. Güzel. Seviyeyi iyi bitirdik. Devam ki. Aha, free kick. Vuruyor. Direkt. Yine direkt. Burada da mı direkt dedi? Gol. Güzel. İmkansız falan değil agacım. Gördünüz nasıl vurduk. Arkadaşlar bunun devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle vurayım. Güzel. Direkten attık.
Devam. Seviye 8. Şuraya verdim. Şuraya verdim. Şuraya. Bum. Güzel. Evet. Aha. Kulübünü seç. <laughs> İstanbul Portakal Trabzon. Arkadaşlar Trabzon'a gidelim hadi. Trabzon'a gittik. Numaranızı seçin. 25 aldım o zaman. İsminizi girin. Çılgın. Çılgın kariyerine Trabzon'da başladı arkadaşlar. Tipe bak, bu ne ya? İstanbul Portakal ne ya? <laughs> İstanbul Portakal da büyük ihtimal Başakşehir olması lazım. Gaziantep. Hadi bakayım. Şuraya verdi. Allah. Şuraya. Güzel. Vur. Hadi be. Aha bir daha. Güzel. Önümüzde kaldı Allah'tan. Çılgın atıyor. Trabzonlar seviniyor. Aha. Paket geldi. Aa, saç açıldı. Bakalım. Oyundan keyif alıyor musunuz? Okey. Ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İstanbul kırmızı ne ya? Bu da Kayseri mi oluyor? Abi bir dakika arkadaşlar, biz birbiri nasıl kaldık? Bunu izletmiyor mu acaba? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakalım nasıl bir bir olmuş. Yok, göstermiyor orayı. Kafa ver. Pasını. Tamam. Şuraya geri oyna. Vur. Güzel. 2-1. Çılgın atıyor. Bu ne? <laughs> Bu nasıl bir sevinç? Bu neydi kız? Aha. Bir dakika bir dakika. Saçımıza bakalım biz. Bu ne ya? Bu en iyisi. Türk Ligi İzmir. Kayseri. Yok Göztepe. Göztepe aynen.
Hadi. Şuraya vurdum. Güzel. Güzeldi. Aa, 2 yıldız oldu. Bir dakika. O niye 2 yıldız oldu? Ama bir daha oynayalım. Pas atmamız lazımmış galiba illa. Güzel. Çılgın atıyor gibi. Trabzon'da kariyer yapıyoruz şu an. Galiba aynen. Antalya ile oynuyoruz. Biz sıfır öndeyiz. Hadi bakayım, şu geriye doğru yolladım. Allah tutamadı. Bir dakika, yeniden. Şurada. Şuraya. Aç ortanı. Biz kaptan mı olduk? Yok. İlk hemen nasıl kaptan olduk ki zaten. Daha yeni gelmişiz. Yani. Aha, milli takım Türkiye'ye seçildik. Türkiye'de formamız 21 olsun hadi o da. Evet, böyle fotoğraf çekindik. Aha, Avrupa Kupası. Euro 2020. Arkadaşlar elenmiştik yani. Elendik yani bu yıl artık gerçek hayatta. Biz de oyunda yaşayalım. Şuraya ver. Şuraya. Tam geri. Vur. Uf, güzel. Andorra'ya 2-2'yiz şu an. Andorra'ya 2-2 kaldık Andorra'yla. İstanbul siyah. <laughs> Kayseri, Göztepe, bir de ne kaldı? Malatya mı? Tıt. Bir dakika, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Şu bizim adama gelmesi lazım mı? Galiba. Şuraya attım. Hadi be. Bir daha. Türk Ligi ne ya bir de? Süper Lig yazsaydı bari. Ya kendi kendine gol oldu.
Aha bizimki aldı. Tamam. Vur şuraya. Hadi be. Tamam şuraya verdim. Vur. Ya bizimkilere çarptı. Vur yine. Tamam. Aldı. Güzel. Seviyeyi iyi bitirdik ama yenildik galiba orada. 6 verdi. Tamam. Az Sivas'la oynuyoruz. Sivas. Az Allah bu arada ezan okunuyor. Şuraya verdim. Hadi güzel. Ver. Çılgın atıyor yine. Bitti seviye. Aha Konya. Konya. Şuraya ver. Şuraya. Oo. Şöyle atar mı? Hadi be. Serbestmiş. Geri sardıralım. Öyle bir şut mu olur ya? Tamam tamam hocam. Yok yok serbest geri sarmaya boşa gerek yok ona. Şuraya verelim. Şuraya. Hadi bizimki. Başka adam yok mu? Yok olmadı. Şuraya verdim ya. Bakalım. Şu tarafa. O da şöyle açar. Bizimki de şöyle vurursa güzel. Çılgın atıyor yine 80. dakikada abi de son dakikada attık. Aha Türkiye Ukrayna. Hadi bakayım. Ukrayna. 1-0 öndeyiz. Araya kaçtım. Vuruyoruz. Hadi be. Pis kaleci kurtardı yine. Aldık. Vur oğlum. Aha tamam. Tamamlar artık. Aynen. 2-0 yendik galiba burada da. Neyse arkadaşlar. Daha fazla ya da şu bölümü de yapalım. Hadi bunu da yapalım.
Ankara. Bu da Gençler Birliği galiba. Ankara Gücü olsa kırmızı ve siyah olmazdı yani. Aha, penaltı. Güzel. Köşeye bir penaltı. Seviye bitti. Neyse arkadaşlar. İstanbul sarı. Neyse arkadaşlar, sonraki videolara görüşmek üzere. Bay bay. Bye.